Beşinci sorumuz karyokinez ile ilgili. Verilen özellikler hangileri anafaz evresinde gözlenir? Karyokinez neydi hatırlayalım. Profaz, metafaz, anafaz ve telofazı içeren çekirdek bölünmesiydi. Bize anafazı ifade etmiş. Sentromer bölgesi proteinlerin çözülmesi. Evet, anafaz evresinde şu şekilde ifade edelim. Burada sentromer dediğimiz bölge var ve burası çözülerek farklı kutuplara doğru ne yapılıyor? Çekiliyor. Sonuçta kardeş kromatitler şu anda birbirinden ayrışmış oldu. Buna evet diyoruz. Sıkıntı yok. Buradaki kinetokorlara bağlı olmayan iplik'in uzaması özellikle hücre bölünmesi sırasında boyca uzamaya sağlar serbest iplikleri. Bunlar herhangi bir şekilde kardeş kromatitlere bağlı değildir. Bunu da evet diyoruz. Farklı kutuplara giden kromatitlerin kromozom olarak adlandırılması. Evet, kromozom sayısı şu anda geçici olarak iki katına çıkıyor ve hücrenin her bir hücrenin kromozom olarak rahatlıkla adlandırılabiliyor. Onu hatırlamış olalım. Bu hem mitozda geçerlidir hem de mayozun anafaz iki evresine geçerlidir. Onu da hatırlamış olalım. Onun için doğru cevabımız E şıkkıdır.